Eller havaya, bir sağ bir sola, çalkala çalkala, bir sağ bir sola.
Kısa keleş atar oğlum ineriz araçtan. Karım ile sevişirim çocukla savaşmam. İki tane malak ineriz barajdan. O sokağın köşesinde beklerim kalaşla.
Çalkala çalkala,
Kısa keleş atar oğlum ineriz araçtan. Karım ile sevişirim çocukla savaşmam. İki tane malak ineriz barajdan. O sokağın köşesinde beklerim kalaşla.
çalkala Eller havaya, bir sağ bir sola, çalkala çalkala, bir sağ bir sola.
Sana yanlış yaptığımızı farz et. Gözlerim kapkara, içim kasvet. Ben seçtim bu hayatı, Allah'ım affet. Met satan orospu çocuklarını gasp et. Dızolarım bekliyor benden işaret. Arabaya tam dört kurşun isabet. Denk düşelim, göt varsa cesaret. Sana neler yapabileceğimi hesap et.
Demişim.
Devirdim yaşımdan büyük işler, aldım pastadan büyük dişler.
Oğlum bak, düşürüyorum düşürüyorum RK açıyorsunuz, geliyorsunuz.
Planlar tıkır işler, kasada kestirdim uzun fişler, fiyata bakmadım.
Düşürüyorum düşürüyorum RK açıyorsunuz.
Firar gezen tüm kardeşlerimi sakladım, para katladım, sigara pafladım. Değerli numaraları birbirlerine pasladım.
Şimdi ismini söyle.
KAANSEAS. Sana diyeceğim.
Kasada kestirdim uzun fişler. Devirdim yaşımdan büyük işler, aldım pastadan büyük dişler. Planlar tıkır işler, kasada kestirdim uzun fişler, fiyata bakmadım. Firar gezen tüm kardeşlerimi sakladım, para katladım, sigara pafladım. Değerli numaraları birbirlerine.
Babalar sözünü tutar.